Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altındaki abone ol butonundan kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ee, ayrıca bildirim zilini aktif hale getirip tüm olarak işaretlerseniz de attığım tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün düz renk yazmaya sıralı bir oya yapacağız. Yazmamın rengi açık vizon, markası Reyyan. İpim de Lavin marka yedi yüz yetmiş numara arkadaşlar. Lavin yedi yüz yetmiş. Tığım yirmi bir numara. Tığlamam şu şekilde iki zincir. Işığı bir ayarlayayım, pardon. Şöyle. Evet, daha iyi oldu sanki. Şöyle iki zincirle tığladım arkadaşlar. Oyamızı da göstereyim hemen. Şöyle. Çok güzel bir oya arkadaşlar. İğne oyası gibi, çok zarif. Böyle karşıdan baktığınızda iğne oyası gibi duruyor zaten. Hiçbir farkı yok iğne oyasından. İğne yapamayanlar, iğne oyası yapamayanlar üzülmesin. Hemen bu oyaya başlasınlar bence. Çok güzel, çok zarif. Çok bilmiyorum yani şahane bir oya. Bayıldım ben bu oyaya. Çok sevdim, çok beğendim. Bu yazmaya kesinlikle ben bunu yapıp bitireceğim. Şöyle. Ve bunu da kimseye vermeyip kendim kullanacağım. İnşallah. Neyse arkadaşlar, ee, ben en baştan başlamasını göstereceğim size. Burada kaldım ben ama en baştan başlamasını göstereceğim. Sonra buradan kaldığımız yerden yine birlikte devam edeceğiz. Ben hemen ipimi e, parmağıma sarayım. Hazırlığımı yapayım. Sonra hep birlikte başlayalım. Evet arkadaşlar, ben şurada birazcık ileriden başlayacağım ilk başlangıcı için. Şöyle tığımızın üzerine ilmeğimizi oluşturduktan sonra herhangi bir tığ battısının içerisinden girip ipimizi sabitliyoruz. İlmeğimizi bir, iki, üç tane zincir çekip bir sonraki tığ battısının altından girip kapatıyoruz. Buraya bir tane tığ battı yaptık. Şöyle. Biraz görüntüyü büyüteceğim ben. Evet. Bir tane tığ battı yaptık. Üzerine bir tane zincir çekiyorum. Başını bir kez doluyorum. Sıradaki tığ battısı. Bir sonraki tığ battının altından girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Şöyle sıkı sıkı bir trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuz. dokuz tane zincirimi çektim. Geldim şurada yaptığım yuva vardı. O yuvanın içerisinden giriyorum ve bir sık iğne ile sabitliyorum. Şöyle.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üç tane zincir çektim. Yine aynı yuva içerisinde girip kapatıyorum. Şöyle iyice bir sıkıştırdım. bir, iki, üç zincir çektim. Bir sonraki tığ battının altından girdim ve kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Bir sonraki tığ battının altından girdim, kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Yine bir sonraki tığ battının altından girdim ve kapattım. üç tane tığ battısı yaptık arkadaşlar. Hemen bir zincir çektim. Başını bir kez doladım. Sıradaki tığ battısından önce bir, sonra iki, sonra iki, üçlü bir trabzan yaptım. Buraya küçücük bir yuva oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane zincir çekip oyamın arka tarafını çevirdim. Şuradaki on üç zincirim vardı. Bu on üç zincirin içinden girdim. Böyle tepesinde sekiz zincirimi birleştirdim. Başlangıcımız bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde başlıyor. Şimdi ben hemen kaldığım yerden devam edeceğim. Şöyle. Evet. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, bir tane zincir çektim, başını bir kez doladım. Bir sonraki tığ battının altından girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım, yuvamı oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuz tane zincirimi çektim, girdim yuvamın içerisinden bir sık iğne ile kapattım. Pardon arkadaşlar. Pardon, ben yine başlangıcını yapıyoruz diye düşündüm. dokuz zincir değil burada. Az önce kaldığımız yerden devam edecektik ya. Bu dokuzdu. Hemen bir tanesini söküyorum. sekiz tane zincir arkadaşlar. Az önce sekiz tane zincir çekip şöyle dönmüştük ya. Oradan devam edeceğiz. sekiz tane zincirimi çektim. Geldim şu on üç zincirin tepesinde birleştirdim sekiz zincirimi. Bir sık iğne ile içinden girdim, kapattım, birleştirdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane zincir çektim. Oyamın tekrar ön tarafını çevirdim. Geldim burada şu sekiz zincirlik bir trabzan oluşturdum. Bakın şurada. Oradan geldim ve kapattım. O zincirin altından girdim ve kapattım.
Şöyle. Ardından bir, iki, üç zincir çektim. Başını bir kez doladım. Yine aynı yerden girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Evet, daha iyi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz zincir çektim. Şu trabzanla zincir arasından bakın. üç tane zincir çektik. Üçlü bir trabzan yaptık. Onun arasından girdim. Kapattım. Şöyle. İki tane daha yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Pardon. Kaçırdım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz zincir çektim. Aynı yerden girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz zincir daha çektim. Girdim. Aynı yerden kapatıyorum. Evet. Şöyle bir toparlayalım yukarıya doğru. İyice sıkıştıralım. Bu şekilde arkadaşlar. üç tane dokuz zincir çektim, kapattım. bir, iki tane zincir çektim. Şuraya tekrar aşağı iniyorum. Şöyle. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz zincir daha çektim. Aynı yerden girip kapatıyorum. Biraz sıkı yaptığım için arkadaşlar, bir de ekranın arkasında da görmekte çok zorlanıyorum. Şöyle. Şunu. Ben bunu tekrar kapatacağım. Evet, dokuz zincirim. Girdim ve kapattım. Şöyle yukarı doğru çektim. İyice sıkıştırdım. Şimdi aşağıya bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Çıkarken sekiz zincir çekmiştim. İnerken beş zincir çekiyorum. Toplamda on üç tane.
Girdim, aşağıdaki yuvamda kapattım. Şu şekilde. Bir sıkıştırayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Ben böyle zincirli oyaları yapmayı çok sevmiyorum aslında ama bunu çok beğendim. O yüzden biraz kendimi zorlayıp yapacağım. dokuz zincir çektim, girdim, kapattım. Çünkü bakın arkadaşlar, şöyle oluyor benim ellerim. Şöyle çok sıkınca ellerim acıyor. Böyle kötü oluyor. O yüzden çok sevmiyorum yapmayı ama dediğim gibi bunu çok beğendim. O yüzden yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üç zincir çektim, geldim yine aynı yuvamın içerisinde girip kapattım. Şu iyice sıkıştırdım. bir, iki, üç zincir çektim. Aralarda üçer tane tığ battı yapıyoruz. Bir sonraki tığ battının altından girdim, kapattım. üç zincir çektim. Bir sonraki tığ battının altından girdim, kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Bir sonraki tığ battının altından girdim, kapattım. Bir zincir çektim. Bakın. Ee, buna maydanoz oyası deniyormuş arkadaşlar. Maydanoza benzediği için şu şekilde birlikte yaptığımız bu. Şimdi bir tane zincir çektik. Başını bir kez doladım. Bir sonraki tığ battının altından girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Şöyle minicik bir yuva oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane zincir çektim. Oyamın arka tarafını çevirdim. Şurada on üç tane zincirim vardı. Girdim onun tepesinden sekiz zincirimi kapattım. İkisini birleştirdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane zincir çektim. Oyamın ön tarafını çevirdim. Yaparken çok karışıkmış gibi geliyor insan ama insanın eli alışınca aslında basit, karışık değil. Evet, dokuz tane zincirimi çektim, girdim. Burada tepede kapatıyorum. Şöyle dokuz zincirimi kapattım, sıkıştırdım. Sürekli sıkıştırıyoruz arkadaşlar, sıkı sıkı. Bu oyaların özelliği sıkı yapılması. Elinizin çok sıkı olması gerekiyor. üç tane zincir çektim. Başını bir kez dolayıp önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Şu sekiz zincir var ya, orayı yuva edindik. Sürekli onun altından giriyoruz, kapatıyoruz. Evet, trabzanımızı yaptıktan sonra üç tane dokuz zincir çekeceğiz arkadaşlar.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz zincir çektik. Şu ikisinin arasına üç zincirle üçlü trabzan arasına girdim, kapattım. Sıkıştırdım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. İkinci dokuz zincirimi de çektim ve girdim, aynı yerde kapattım. İkincisini de yaptım. Şimdi sıkıştıralım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuz tane zincir çektim. Aynı yuva içerisinde girdim ve kapattım. Şöyle üç tane dokuz zincirlik pimpirikler yaptık. Sıkıştırdım. bir, iki tane zincir çektim. Tekrar aşağıdaki yuvamıza inmek için. Şu sekiz zinciri. Girdim, sekiz zincirin altına kapattım. Böyle. Şimdi buraya dokuz tane zincir çekmiştik ya. Hemen bu yanına da dokuz zincir çekeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuz tane zincir çektim. Girdim, yine aynı yerden kapatıyorum. Şöyle iyice bir sıkıştırayım. Hava gümbürdüyor. Duyuyor musunuz arkadaşlar? Bayağı bir yağmur yağıyor İzmir'de şu anda. Evet, dokuz zinciri çektim, girdim, kapattım. Sıkıştırdım. iki, üç, dört, beş tane zincirle aşağı iniyorum. sekiz zincirle çıkmıştım. beş zincirle aşağı iniyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Bakın bitti. Şimdi burayı tamamlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuz zincir çektim, girdim. Aşağıdaki o minik yuvamın içinde kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üç tane zincir çektim. Yine aynı yuva içerisine girdim ve kapattım. bir, iki, üç zincir. Bir sonraki tığ battının altından girdim, kapattım. bir, iki, üç zincir. Bir sonraki tığ battının altından girdim, kapattım. bir, iki, üç zincir. Yine bir sonraki tığ battının altından girdim ve kapattım. Bir zincir çekip başını bir kez dolayıp bir sonraki tığ battının altından hemen üçlü trabzanımı yaptım ve dokuz tane zincir çek, pardon sekiz tane zincir çekerek buradaki on üç zincire birleştireceğiz arkadaşlar. Ben oyamı burada bırakıyorum. İki tane birlikte yaptık.
Anlaşılmıştır diye umuyorum. Şimdi bunları bir düzeltelim. Önce bir elimizle düzeltelim. Ondan sonra hafifçe bir ütü basacağız. Düzeltirken arkadaşlar ben şöyle düzeltiyorum. Bakın. Şöyle tığımla alıp şöyle biraz çekiştiriyorum yukarıya doğru. Şöyle. Daha düzgün dursun diye. Zincirlerimin içerisinden girip bu şekilde çekiştiriyorum yukarıya doğru. Yine aynı şekilde buradakini dokuz zincirlerimin içinden girip bu şekilde çekiştirerek yukarıya doğru düzeltiyorum. Ondan sonra da ütülüyorum arkadaşlar. Hemen bunu da yapacağım. Bakın az önce nasıl buruş buruş duruyordu, bir şeye benzemiyordu. Şimdi düzelmeye başladı. Ben aslında sabah bunun bir tane videosunu çekmiştim ama e, biraz böyle gönülsüzdüm açıkçası. Ben böyle zincirli oyaları yapmayı demin de söyledim ya, çok sevmiyorum. Ellerim acıyor çünkü. O yüzden gönülsüz çekmiştim ama sonra e, gidip gelirken masanın üstüne bırakmıştım bunu. Gidip gelirken baktım o kadar güzel duruyor ki karşıdan. Dedim tekrar çekeceğim. Çünkü birazcık da olumsuz <laughs> konuşmuştum açıkçası. Ama çok beğendim. Gerçekten çok beğendim. Karşıdan bakınca gerçekten çok güzel duruyor. Hemen ben bunu ütüleyeyim. Geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakar mısınız güzelliğine? Bayıldım ben, gerçekten bayıldım. Yani abartmadan söylüyorum, bu kadar beğeneceğimi ben tahmin bile edememiştim. Çok güzel oldu. Çok beğendim. Gerçekten iğne oyası gibi duruyor karşıdan baktığınızda. Şöyle bir koyayım, bakın siz de. İnşallah net bir şekilde görebiliyorsunuzdur. Karşıdan gerçekten iğne oyası gibi duruyor arkadaşlar. Hiçbir farkı yok bence iğne oyasından. Şöyle bakın. Ne kadar güzel, ne kadar zarif. Çok kibar. Gerçekten bayıldım. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz videomu beğenmeyi lütfen unutmayın. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altındaki abone ol butonundan kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.